Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Maturidi'nin Tevrat-ı Kur'an adı tefsirinden Bakara Suresi elli yedinci ayet okuyoruz. Üzerinize bulut getirmek suretiyle gölge yaptık. Bir de kudret helvası ve bıldırcın gönderdik. Verdiğimiz güzel nimetlerden yiyin dedik. Aslında o soydaşlarınız bize değil kendilerine zulmetmiş bulunuyorlardı. Verdiğimiz güzel nimetlerden yiyin. İki şekilde yorumlanabilir. Biri, ihtiyaçlarından fazla olanın kendine helal kılınmayıp sadece muhtaç bulundukları miktar mübah sayılmıştır. Cenab-ı Hak bu kadarını tayyibat diye isimlendirmiştir. İkincisi, Allah'ın İsrailoğullarına lütfettiği nimetleri tayyibat diye isimlendirmesinin sebebi dünya yiyeceklerinin uzak kalamadığı sıkıntı veren hastalık ve zarar veren eziyetlerden arınmış olmalarıdır. Nihai gerçeği bilen Allah'tır. Şöyle denilmiştir. Tayyip, insan tabiatının hoşlandığı ve nefsin zevk aldığı meşru şeydir. Aslında o soydaşlarınız bize değil kendilerine zulmetmiş bulunuyorlardı. Önceki açıklamamızda zulmün anlamını kaydetmiştik. Zulüm başka bir anlama da gelebilir ki o da eksikliktir. Bağların ikisi de yemişlerini vermiş, hiçbirini eksik bırakmamıştı beyandaki lem tazlim, lem tunkıs demektir. Söylediklerimizin özü şudur ki zulüm bir şeyi yer yerine koymamaktır. Burada dile getirdiğimiz bütün ihtimaller aynı neticeye ulaşır. Velhamdülillah.